Arkadaşlar. God of War'da kaldığımız yerde devam. Devam ki. Bakalım. Şimdi buradan çıkış arayacaktık ama nereden çıkacağız tam olarak bir fikrim yok. Şu yollara bir bakalım. Bu yollardan gelmişiz, bu yollardan geçmişiz. Demek ki burası değil. Hızlıca diğer tarafa. Evet. Şuraya bir kutumuz var. Şurada bir kapıcağızımız var. Açıl bakalım. Çocukcağız heyecanlı bir şekilde gitti. Ee, göre şurada bir şey gördüm sanki ne. Bunu da almış mıyız? Almışız herhalde. O zaman şu tarafa bir gidelim. Burada kapalı bir yerler görüyorum. Evet. Burada bir şey olması gerekiyor. Ne var burada? Evet, gördüm. Tamam oğlum, sakin ol. Sakin ol çocuğum. Sakin ol. Lan ne yapsın bana saldırmaya cesaret edersiniz. Döne döne döverim sizi. Evet. Velet de iyi gitgide. Şimdi şunu kaldırıp nereye götüreceğiz? İlk önce onu götürmeden şuraları bir kontrol edelim. Bakalım neler var. Hmm, sevdim. Sevdim bunu. Burada ne var?
Now where do we go from here?
Bekle çocuk, bekle, bakıyoruz bir şey var mı diye, yokmuş. Tamam, gidelim. Her şeyi babana taşıdı.
Sure you can handle carrying that? Don't want you to be lagging behind when we get attacked.
Remain alert and quiet.
Kızdırma babanı. Kızdırma çocuğun babanı. Yüküm ağır zaten. Dört buçuk ton geliyor. Şimdi bunu nereye götüreceğiz? Şöyle biraz bakalım. Bu taraf değil. Devam ki. Hmm, şurada da bir geçiş var. Şuraya bir girelim. Evet. İnşallah doğru yere getirdik. Ne oldu? Çocuğum şuna bir ok sık bakayım.
We've been standing here a while.
Şimdi sembol bu değil, bu değil. B nerede lan? Oğlum hangisi B bunların ya? İyi, al sana bırak. Şuraya benziyor. Evet. Şimdi yok. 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 Ne bu? Bluetooth işareti gibi. Çok mu vurduk? Şu F olacak kardeş. Evet. Şu da şey olması lazım. Ha, süreniz de var bir de. İyi, ikisi başlamış. Şu da olmuş. B, F, şu, şu işaret de olacak. Valla hazine odası bulduk kardeş. Çok güzel. Lan aferin Kratos. Vallahi bazen seni seviyorum çocuk. Yalnız şimdi burada bir şey yok gibi sanki. Bir tane şey var, onu da kıralım. Seni alalım tekrardan. Evet, devam edelim.
Can we keep going?
Gidiyoruz evlat. Bir saniye bekle, geberesice. Evet, gördüm. Şurada bir boşluk var. Bu boşluk nereye götürecek bizi acaba? Hemencik koyalım taşımızı yerine.
Boy, shoot.
I know how it works.
La vur işte şuna. Heh. Yol açıldı. Gel. Gel evladım. Gel minnoş. Dur lan. Sakin ol kardeş. Heh. La bu Kratos da çok.
Finally, we can use the same sand bowl that brought us down the first time. I want to get out of here.
Hmm. Ee, bunu ne yapacağız?
Gördüm. Nasıl? İndir aşağıya. İndir çocuğum. Şunu vurursak herhalde bu iş tamam. Bakayım yine şuralarda bir şey var mı? Yok, tamam. Gel canım. Gel yavrum buraya. Lan şurada bir şey varmış ha. Onu almam lazım ya. Yeni gördüm kardeş. Hmm, onu da şöyle alabiliyormuşuz. Gel canım. Kafa zehir ya. Çok iyi. Güzel, güzel. Şimdi tekrardan inelim ve... Lan dur. Şurada bir şey var. U diyor. Bizim burada bir yerde U mu bir şey olması lazım. Vallahi burada yok. Oradan geldik. Neyse seni de almayayım çünkü harfi bulamadım. Hadi inelim. Belki aşağıda falan görürüm. Şöyle yavaş insin. Neyse şöyle bir girek bakalım. Gel. Harflere bakayım var mı yok mu? Yok kardeş yok.
E bizim gidiş yolumuz neresi? Tamam, onu aldık. Şuraya baktık mı? Aynen, gidiş yolumuz burada bir yerde. Yukarıda değil, aşağıda değil. Neredesin canım benim? Şu ateşli yere bak, orada değil. Şurada bir şey var. Savaş ganimetiymiş. O da değil. Dur bakayım. Aa, burada bir şey var mı? Bu da değil. Evet. Şuradan şeyi al sen. Devam edelim arkadaşlar. Öyle değil. Tam inilecek burası. Gel çocuğum. Gel evladım, o taraf değil. Gidiş yolumuz galiba bu yukarı. Ne oluyor lan?
Okay.
Aa, şeyi gördüm sanki. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Hmm. Gel bakayım. O ikisi oradaymış zaten de. Diğeri nerede kardeş? Gidiş yoluna gitgide yaklaşıyor. Çıkış yoluna da. Diğer harfin yeri neredeymiş acaba ya? İçime ukde kalır ya. Kurban sesi mi var la burada? Şöyle azıcık bir bakınayım ya. Biliyorum birazcık şey yaptım ama hırs. Bir iki saniye bekleyin. Hallolacak inşallah. Oyundaki ganimetleri de toplayalım.
Neyse hadi gidelim artık. Bulamayacağız anlaşılan. Vay, vay ya ulan ödümü patlattın lan. Allah. Al lan al. Aşağılık herif. Uf. Uf. Uf, çok iyiydi ya.
No, that can't be.
What did it say?
That we made a grave mistake.
Tamam. Meydan devam et. Daha sonra. Tecrübe puanları daha en son.
Did we help the wrong side?
I...
Let me guess. You're gonna be smug and say you told me we shouldn't get involved.
That is enough.
Can we go now?
Do you remember the answer?
Yeah, yeah. Boy, read this. Boy, what's that say? Only time you want to talk to me is when you need to.
Do you want to tell me something?
I said, the only time you care to talk to me is when you need me to translate for you. If Mom was here...
If your mother was still alive, we would not be here at all. Atreus.
Forget it.
Babanı kızdırma.
Fine.
Babanı kızdırma.
Ne oluyor lan? Tamam. Ne oldu şimdi? Gel. Gel çocuğum. Herhalde şöyle gideceğiz.
So? Was she in the light?
Who?
You know.
No, she was not there.
Not like you would even care if she was.
Mind your tongue, boy! Until our journey is over, one of us must remain focused. Do not mistake my silence for lack of grief. Mourn how you wish. Leave me to my own.
Çok sinirlendi.
I'm sorry.
Babanı kızdırdın.
I didn't realize.
No. Why would you? You do not know my ways. I know it has not been easy.
Devam edelim. Tartışmanız bitti galiba.
In the light, I felt only moments pass. If that is of some comfort to you.
That's good to know. Really. So, should we go back to Midgard? Face the Black Breath? Or do you think there's more to see in this realm?
Ha, şu tarafa mı gitsek? Nereye gideceğimizi de bilemedim kardeş.
What else were you going to tell me about war? You know about war, don't you?
Wars are fought for two things, survival or advantage. Battles may be won by the better soldier. Wars are won by those who are willing to sacrifice everything to ensure victory.
Ne oluyor lan?
You're back. I see you've been busy.
Tamam.
How observant.
I am known for my attention to detail. You boys look like you're gearing up for quite the journey.
Devam edelim. Şimdi nereye gidelim? Hmm. Hadi şöyle gidelim. Şurada bir işaret var. Belki buradır.
Ne güzel bir
Another cipher piece.
sandıkmış.
I'll see what I can fit together.
Tamam, sessiz ol evlat.
Father, I have a confession to make. All those voices in my head, well, this wasn't the first time. Back when we met Brock, his animal warned me about something hiding in the trees. That's why she didn't want to cross.
She told you.
Well, I could just feel what she was feeling, what she was afraid of.
Hmm. It happens again. You tell me. Understand?
I promise.
Hadi hızlı hızlı gidelim. Bir şey başımıza gelmeden. Şura ne? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Hmm. Burada da bir şey yok. Devam edelim.
What now?
We have the light. To Midgard.
O zaman şöyle yapalım. Bir tane ok atsın. Olmadı. O zaman ha burasına gidecek. Dur, sakin ol çocuğum. Bir sakin ol bakalım. Merkezinde bulunur. Midgard'a dönmek için R düğmesine basınız diyor. Dönek mi? Midgard'a dönek gidebilir.
It's crazy to think that all the realms exist in the same space, one on top of the other. It's like this room lets us travel without moving.
Midgard'a dönüyoruz. Döndük mü acaba Midgard'a? Evet, döndük galiba.
Brock! We just came back from another realm, and we met your brother. Wait, not in that order.
Did you let that seed sop put hand to your blade? Hmm? You do know he lost his talent, right? Just up and left him one day. Tried taking me down with him. Hmm. Did he botch up on a girl?
Quite the opposite.
Hmm. Yeah, even a blind pig farts up a truffle now and again.
<laughs>
But you know what really counts? Consistency. And I got that coming out of all of my parts.
What did you do?
It's better. Good. Now when you're done gawking, I got a favor to ask.
Şu an hiçbir şey yaptırmak istemiyorum. Yoldan gidek bakalım.